Lincoln on my brain. Ay, ay, yeah, okay, yeah, okay, okay, okay. Yeah, Lincoln on my brain. I got Lincoln on my brain. Whoa.
Selamlar arkadaşlar. Bugün Steam'de koleksiyon kartlarıyla arka plan yaparak kazanmaya çalışacağız. Yani katlamaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki bunlarla ilgili birçok serimiz var. Gördüğünüz gibi sayfamızda hepsini tek tek özenerek sizin için yaptım. Siz de bunlara bakarak 100 liradan 200 liralara kadar, 300 liralara kadar ya da 10 lira 20 liralardan 500-600 liralara kadar çıkma ihtimalinizin olduğunu bilin. Burada her videomda size bunları anlattım. Bugün de bir tane koleksiyon kartı ile ilgili katlamaya çalışacağız. Hadi gelelim videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi oyunumuz Zup. Biliyorsunuz ki birçok oyun şeyi var. Neydi? Kartları var ve serisi de var bunların. Biz ilk başta Zup Zero'yu yapacağız. Bunu da ben buradan baktım, seçtim. Neden diye de sorarsanız kartı güzel ve oyunda yani piyasa değeri çok fazla. Hemen onu da göstereyim. Buradan bunları yani ben bu siteden bakarak alıyorum koleksiyon kartlarını. Ona göre fiyatı güzel mi değil mi diye bakarak seçiyorum. Siz de bu siteyi kullanarak kendinize daha güzel kartlar yani arka planlar çıkartma şeklini bulabilirsiniz. Ben buradan bunu çıkartmaya çalışacağım şimdi. Yani 5 tane topladım. 5 tane açma şansımız var. Fiyatı ne kadar hemen gösterelim. Sayfamız yüklensin. 38-40 lira. Yani bir kartı bu satıldıktan sonra 40 lira. Bunu çıkartırsak 40 lira. Ama şöyle bir şey var ki bunun bir toplamı yani bir tane çevirmesi birleştirmemiz 5,5-6 liraya tekabül ediyor. Yani bunu 5 kere denesek 30 lira bir miktar etmiş oluyor. Biz 30 tane yani 30 liralık ben aldım. Dediğim gibi bunu çıkartırsak eğer 40 lira falan direkt kendini kurtarıyor. Ama diyelim ki bunu çıkarttık. Diyelim ki yanlarında bunlar da çıktı. Şu şekilde güzel özelliği var. Başka yani arka planlarda çıkartınca zarar etme ihtimaliniz oluyor. Yani bu bile çıkarsa kendi parasını kurtarıyor demek. O yüzden garantili bir arka plan. Siz de bunu o yüzden yapmanızı isterim. Ama tabii ki de şans meselesi, risk almak istiyorsanız yapın. Ben risk almak istedim. Hem de videoda size de sizin gözünüzün önünde deneyerek çıkıyor mu çıkmıyor mu ya da ne kadar zarar ettik, bunların videonun sonunda tek tek size göstereceğim. Şunlar yani şu çıkarsa kesin kar. Şunlar şu gördüğünüz gibi şu kendi parasını kurtarıyor. Şu da aşağı yukarı kendi parasını kurtarır. Ama şu ikisi biraz zarar ve ayrıyeten burada K yani harfler de çıkma ihtimali var. Bu K bile çıkarsa bize ek olarak kazanç sağlamış olacak. Hadi gelelim rozet işlemeye başlayalım. Şu şekilde geldik. Ben rozetleri daha önceden topladım.
Video biraz uzun olmasın diye. Gördüğünüz gibi Sub Zero. Burada hazır. <clears throat> Hemen açtık. İlkini işleyelim bakalım. Nasıl olacak bilmiyorum ama inşallah ilkinden vururuz. Diğerlerini de direkt kar olarak elde ederiz. İlkini açtık. Hadi. Gel buraya Spikes. İlkinden çıkmadı. Gördüğünüz gibi blue çıktı ve harfi çıktı. Bakalım bundan ne kadar zarar ettik. Hemen şuradan girelim. Buradan ne harfi çıkmıştı? B harfi ve blue. Şuradan bakalım. 11. Hemen şunu şuradan açalım ve blue. Biz bunu 5,5 liraya falan topladık. Aşağı yukarı. Buradan bu 2.70'te 70'te bu da 143 40 lira falan. Yani aşağı yukarı 3 lira zararımız var. Tabii ki de hala açmaya devam edeceğiz. Belki daha hızlı, yani daha güzel Spice kartını, yani bunu çıkarttığımız anda kazancımız direkt 2'ye katlanıyor. Hemen açmaya devam edelim. Şuradan bakalım. Ha, şu kartı almayı unutmuşum. Hemen bunu da alayım. Şunu da hemen alalım. Şuradan 2 yaz. Aşağı yukarı bir açmamız 5,5-6 liraya geldiğinden dolayı şu anlık 3 lira zararda gibiyiz. Ama bakalım nasıl olacak. Satın al. 2 tane işaretle kabul et. Dediğim gibi riskli bir olay arkadaşlar. Tabii ki de siz risk almayı istiyorsanız deneyin. Ama çıkma ihtimali de yüksek gibi bir şey. Ben de sizin için gösteriyorum. 5 denememizden biri FOS çıktı. Bakalım dördüncü, yani ikincisi nasıl olacak? Daha 4 hakkımız daha var. Rozeti işle. Tek tek işleyelim. Hadi. Gel. Yine blue çıktı ve M çıktı. Yine buradan herhalde 3 lira gibi bir zararımız var. Yavaştan kartlar azalıyor ve insan strese giriyor. Olur olmaz. Bakalım 3. hakkımızı da deneyelim. Hadi. Evet arkadaşlar, Spikes çıktı tam tamına 40 lira. Gördüğünüz gibi 3. de vurdum. Şu anda mutluyum, o yüzden biraz konuşamadım, sesim de yükseldi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da kapatmamıştım, 40 lira. Yani şu satıldıktan sonra 40 liraya gidecek. Alıcısı 32 liradan, yani fiyatı 2'ye katladık. Şu an aşağı yukarı 30 lira gibi bir şey harcadık.
Ve yanında çıkanlar direkt kar. Bunu çıkarttık. Yanında bundan 2 tane çıktı. 3 3 6, yani aşağı yukarı bir en kötüsünden 20 lira karımız var. Tabii ki de ben diğerlerini de deneyeceğim. Belki bir şey, yani bir tane daha çıkma ihtimali de olabilir. Hadi bir tane daha çıkarsa müthiş bir karımız olur. Ama şu an kendimizi garantiye aldık. Karımızı ettik. Bunları da satsak yine karımız olur. Ne geldi? Red geldi. Bakalım bunlar şu an direkt bizim karımız yani. Başka hiçbir şey değil. Hemen bakalım bu ne kadarmış? 6 lira da bu. Yani verdiğimizi geri aldık bu karttan. Çok güzel oldu ya. İkinci, üçüncü de vurmamız çok güzel oldu. Son bir denememizi daha yapacağız. Hadi gelelim. Bu da son açılışımız. İnşallah bir tane daha Spikes vururuz. Ve karımızı tam tamına 3-4 kartına çıkartmış oluruz. Bakalım. Yine red geldi. Sağlık olsun arkadaşlar. Bu arada da seviye de atlıyoruz. 21 seviyesine ulaştım. Yani hem seviye atlayıp hem de, yani bazı arkadaşlarımız seviye takıntısı var. Hem seviye atlayıp hem de güzel bir şekilde kar etmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi hemen envantere gelelim. Şu an aşağı yukarı ben 50, yani 30 kaç lira harcadım? 30-32 lira harcadım. Hemen şuradan hesaplayalım. 30-32 lira harcadık. Bakalım neler almışız. 2 tane redden 6 6 12 lira. 2 tane şundan mavi. Mavi hangisiydi bakalım. Bu mavi mi değil. Hemen şuradan bir hesap makinesini açalım. Size de karı direkt söyleyeyim ki yapacak arkadaşlar yani her şeyi görerek sonuna kadar izleyerek yapsın. Hem iki tane maviden çıktı. Bunları alalım. Bir tane bu kırmızıdan çıktı. İki tane de kırmızıdan çıktı. Aynen öyle. Şimdi 40 lira bunu yazacağım. Bize 40 lira artı yaz bunu. Bakalım ondan sonra ne? Şunu yenile, şunu da yenile. Ya çok güzel oldu. Zarar etmek istemezdim. Güzel bir şekilde de karımızı yaptık diye düşünüyorum. Hemen hesaplayacağım birazdan. Sayfalar yenilensin. 3 lira, 3 lira bu. Çünkü bu gittikten sonra 3 liradan 6 lira 2 tane. Hemen artı 6. Bu da 6 liraydı tanesi. Aynen bunlar gittikten sonra 6 liraya çıkacak. 6 6 12 de bu.
Artı. Ayrıyeten arkadaşlar gördüğünüz gibi 58-60 lira diyelim buna biz. Neden diye sorarsanız ayrıyeten harfleri çıktı. Bunlar da ayrıyeten bize 1 lira 2 lira olarak gelecek. Yani 60-65 liralık karımız oldu. Yani 30 lirayla girdik, 65 lirayla çıktık. İki katı fiyat aldık. Daha çok böyle bu Zup serisinin devamını yapacağım. Sizlere de videosunu çekeceğim. Tabii ki de siz de bunu yapmak istiyorsanız yapın ama riskleri göze alın. Çünkü bazı arkadaşlar yapıyor. Yorumlarda yazıyorlar yaptım çıkmadı. Hani nasıl bu kar ettiriyordu falan. Dediğim gibi arkadaşlar bunlar risk işi ve şansınız varsa iki katı olarak fiyat, iki katı fiyat olarak elde etmiş oluyorsunuz. Dediğim gibi bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar burada. Diğer videolarda görüşmek